Selamun aleyküm. Herkese hayırlı günler, hayırlı bayramlar. Bahçede çalışmalar devam ediyor. Ama Ramazan'da bol yağmurlu günler olduğundan bir iki kere gidebildik bahçeye. Bu gittiğimizde de pek kuyuyla ilgilenemedik. 4 metrenin sonuna geldik. 5. metreyi takacağız artık. Biraz bahçenin uzun otlarını yolduk. Bahçe küçük diye orak almadık ama olsaymış iyiymiş. Çünkü bayağı yordu.
Bahçeye ekmek için aldığımız çilek. Bunu bir dikelim.
İlk çileği dikmek için biraz yer düzledik.
Amlık. Ramazan. Bu sene çilek ekeriz. Şu kısmı belki bulursak bir iki tane daha ekeriz. Bulamazsak yarısına başka bir şey. Bu kısmına çilek. Önümüzdeki yıl etrafını taşla çevirip bu kısmı komple çilek yaparız.
Çileği diktik. Gelirken yanımızda iki tane patates getirmiştik. Onlar için de bir yer daha düzledik ve onları da diktik.
Şimdi patatesleri dörde bölelim. Bir video izlemiştim. Adam dörde bölüyordu. Hatta hazır filizleri de çıkmış, onlara zarar vermeden bölek. 4-8 tane patates ekmiş oluruz. Böylece. Bahçemizde yapılan değişiklikler. Buraya çiçek ektik. İlk çiçek. Fileyle kapattık burayı. Rüzgardan ve yağmurdan, çamurdan korunmak için. Buraya çilek ektik. Buraya patates ektik. Nohutlar büyümüş. Soğanlar neredeyse yenecek kadar olmak üzere. Kuyuda hala 4 metredeyiz. 5. metreyi takacağız. Su döküp öyle kazıyoruz. Toprağı yumuşatmak için. Bahçedeki otları yolduk. Bir şurası kaldı. Ama artık yorulduk.
Biz bunu internetten kaça aldık? 480-500 bin civarı öyle bir şeydi. Bugün geldi. Bahçedeki aydınlatma sorunumuzu çözsün diye aldık. Bir tane adaptör. Type-C, eski Android girişi, Lightning, bir tane Nokia girişlerinden var. Bunlar sanırım ampuller. Bu ampullerin üzerine düğme de varmış. Açıp kapatabilmem için. İkinci ampul. Bu da aynı şekilde. Sanırım akünün olduğu aparat. Şu bantlarını sökelim. Şimdi akşamları iftar yapmayı planlıyorduk bahçede. Ama akşamları çok karanlık olacak. Aydınlatma problemini çözmemiz için. Araştırma yaptım. Bunu buldum. Çok iyi. Yanında küçük bir fener var. Ortada kapalı. Bu düğme o işe yaramıyor demek ki. Başka bir şeyi açıp kapatmaya yarıyor muhtemelen. Bunları kapatmıyor çünkü. Muhafaza etsin diye bunu koymuşlar. Şu bantını da sökelim. Şöyle koyayım. Bir ampul daha var. Onu da alayım. Bu da aynı şekilde. Bir tane de güneş paneli. Kutu boş. Üzerinde bir şeyler yazıyor işte. DAT RT 999 model. Solar Home Lighting System. Hazır güneş varken buradan mı şarj oluyor? Şimdi bu güneş panelinden bu şarj mı oluyor? Karanlık yapsak bu ışığı söner mi ki acaba? Evet, gözüküyor mu? Şu an şarj olmuyor. Işık söndü. Parlıyor. Işık zayıflıyor. Böyle parlak. Bunu çıkartalım. Şunu da şöyle bir koyalım. Şu ampullerinin yanlışını görmek istiyorum. Merakla bekliyorum. 2. Bu da 3. İnşallah üçü de yanıyordur.
Evet. Bakalım akşam bu odayı aydınlatacaklar mı? Hatta ben bunu odanın içine kurayım. Bu akşam bunu kullanalım. İyice şarjını bitirinceye kadar kullanalım. Şarjı bitsin. Ondan sonra şarj olma süresine bakalım. Şarj olma süresi. Şarj. Şarj değil. Şarj diye yazılır, şarj diye okunur. Bakalım ne kadar sürede full şarja ulaşacak, tam şarja ulaşacak. Önce şarjını boşaltalım, sonra tekrar dolduralım. Ne kadar sürede dolacak? Doluyken ne kadar sürede boşalacak? Bunları bir deneyelim. Bunu tarlada denemek olmaz. Zaten ne zamandır tarlaya da gidemiyoruz. Yağmurdu, yağıştı bilmem ne. Heh, buradan sönüyormuş. Bu iyi oldu. Peki hem şarj olup hem deşarj olabiliyor mu? O da oluyor. Peki bunu nereden şarj ediyoruz? Yine buradan mı? Evet, burası herhalde. Aynen. Ya güneş paneliyle ya da adaptörle şarj edeceğiz herhalde. Gayet güzel, kullanışlı bir şey gibi duruyor. Bakalım. Bunları bu odaya kuracağım, salona. Lambalar sönene kadar çalışacaklar. Söndükten sonra bunu şarj edeceğim. Sonra tekrar boşalana kadar 20 saatin üzerinde yanmasını bekliyorum. 20 saat falan yanarsa şunu koy, gündüz şarj ettiğini akşam bu 3 lamba deşarj edemeyecek muhtemelen. Lambaları bu şekilde bağladık. Hepsi buraya geliyor. Bu şekilde üçü de yanacak. Bir aküyü boşaltsınlar, sonra tekrar dolduracağız. 12 saat sonra ışıkların durumu iyice zayıflamış. Saat 15.30. Şarja bağladım. Birçok çeşit tohumumuz var. Hepsinden biraz biraz içine koyup, bardaklara koyup çimlendirmeyi deneyeceğiz.
Neler var sayalım. Siyah domates tohumu, kırmızı, yeşil ve beyaz salatalık tohumları. Bu tohumların ne olduğunu hatırlamıyorum. Sarı karpuz, bu akşam sefası, karanfil, sinek savar. Şurada bir iki böcek, iki tip böcek yiyen var. Bir tane kırmızılı beyazlı bir gül var. Sarmaşık çilek, kara çilek, dev çilek tohumları, kamkat tohumu, karagül tohumları, kivi tohumu, hediye gül tohumu olarak göndermişlerdi. Diğerlerini aldığımda burada bir tere tohumu, sarmaşık tohumu var. Bardaklara harf ya da numara vereceğim. Paketlerin üzerine de yazacağım. Sonra bunları su doldurup çimlenmesini bekleyeceğim. Çimlendikten sonra da viyollere dikmeyi düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Bunları bu şekilde ayarladık. Domates, A salatalık, B salatalık, C salatalık, D salatalık, E salatalık, F salatalık, bir de sarı karpuz. Tohumları koydum. Şimdi içlerine yarıya kadar su doldurup bekleyeceğiz bakalım. Sularını doldurduk. Salatalıklar fena değil, dipte kaldı ama karpuzların hepsi suyun üzerine çıktı. Domateslerin de çoğu suyun üzerinde. Bakalım çimlenme olacak mı? Hemen hemen hepsi çökmüş aşağıya. Hepsinde birer tane salatalık kalmış yukarıda. Karpuzlar en başa. Karpuzların çıkacağını çok sanmıyorum ama 7 tane karpuz. A salatalık. Suyunu boşalt. İkişer ikişer dikeyim ben bunları. Bunlar A salatalık. Sıra geldi B salatalığa. D salatalık. E salatalık. Neden iki tane ekiyorum? Biri çıkmazsa biri çıkar. İkisi beraber çıkarsa birini yolarız. Ya da ne bileyim ikisi beraber yaşar. Bakarız. Domatesleri atıyoruz ama nereye kaç tane düşüyor, ne oluyor bilen bana da söylesin. Bu ne toprağı? Bu saksı toprağı. Sağdan soldan ayarladığımız gübreli toprak. Viyolleri dün hazırladım toprağını. Suladım. Bugün de direkt gömdüm. Şimdi bunların üzerine toprakla kapatacağız. Biraz böyle bir santim toprağın altında kalmaları gerek. Bu kalan boş viyollerin olduğu kısımlara da direkt suda bekletmeden bazı tohumlardan dikeceğim.
Serdiğimiz toprağı da bir hafiften sulayalım. Orijinal süzeyimizle. Bu iş bu kadar. Pardon, son aşama kalmış. Bu iş bu kadar değilmiş. Siyah naylonla kapatmayı tavsiye ediyorlar. Güneşi çekip sıcak kalmasını sağlıyormuş. Bu sayede sıcakta daha iyi çimlenirmiş. Miş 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 de mış mış mış. Bir şeyden anladığımız yok işte. Şimdi kalan kısmına farklı tohumlar ekelim. Kamkat. Bu ne? Karanfil. Şimdi karagül tohumu. Bu da hediye gül diye yazıyor. Şimdi ne olduğu belli olmayanlara geldi sıra. Bunlar acayip şeyler, öyle atalım bakalım ne çıkacak. Çıkacak mı? Ne olduğu belli olmayan bir şey daha. Bir tane bilinmeyen kaldı. Sinek savar kaldı. Eğer sinek savar gerçekten işe yarıyorsa bahçede yazın süper olur. Tohumları bir bastıralım. Sonra üzerlerini kapatırız. İnşallah çürümezler, bu suyu biraz fazla sanki bunların ama hayırlısı. Neler çıkacak, neler çıkmayacak, neler olacak. Ben bunları yıllar önce Çin'den almıştım. En az bir 6-7 yılı var. Belki daha fazla. Şimdi üzerlerini toprakla kapatıp üzerine hafiften bir su atıp kapatacağız. Çürümezsiniz inşallah. Bakalım ne çıkacak.
Gelecek videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Selamla.